Merhaba arkadaşlar. Kitap Arkadaşım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyaca ünlü bir kitap olan Küçük Prens'in özetini ve bize verdiği mesajları anlatacağım. Küçük Prens, Antoine de Saint-Exupéry tarafından yazılmıştır. Bu kitap, bir masal gibi görünse de aslında hayatla ilgili çok önemli dersler verir. Hem çocuklara hem de büyüklere hitap eder. Hikaye, uçağı çölde bozulan bir pilotun, burada Küçük Prens ile tanışmasıyla başlar. Küçük Prens, başka bir gezegenden gelmiştir. Kendi gezegeni çok küçüktür ve orada sadece birkaç yanardağ ve çok sevdiği bir gülü vardır. Küçük Prens, gülünü çok sever ama onun değerini başta tam olarak anlayamaz. Gülüyle yaşadığı bazı sorunlar nedeniyle gezegeninden ayrılır ve farklı gezegenleri gezmeye başlar. Gittiği gezegenlerde çeşitli yetişkinlerle karşılaşır. Bu kişiler, sürekli emir veren bir kral, kendini çok beğenen bir adam, sadece çalışıp neden çalıştığını bilmeyen biri, her şeyi rakamlarla ölçen bir yetişkin gibi kişilerdir. Küçük Prens, bu insanların davranışlarını anlamsız ve tuhaf bulur. Çünkü onlar sevgiye, dostluğa ve mutluluğa değil, güce, paraya ve sayılara önem verirler. Bu gezegenler sayesinde kitap, büyüklerin dünyasını eleştirir. Daha sonra Küçük Prens, dünyaya gelir. Burada bir tilki ile tanışır. Tilki, kitabın en önemli derslerini veren karakterdir. Küçük Prens'e, bağ kurmayı öğretir. Bağ kurmak, birine değer vermek ve onun için sorumluluk almak demektir. Tilki, Küçük Prens'e şu çok önemli sözü söyler. İnsan ancak kalbiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. Asıl önemli olan gözle görülmez. Bu söz, kitabın en önemli mesajlarından biridir. Yani hayatta en değerli şeyler, sevgi, dostluk ve sadakat gibi gözle görülmeyen duygulardır. Küçük Prens, tilkiden ayrıldıktan sonra gülünü düşünür. Onun gezegeninde birçok gül olmasına rağmen, kendi gülünün neden özel olduğunu artık anlar. Çünkü ona emek vermiştir, onunla ilgilenmiştir. Bu yüzden gülü onun için eşsizdir. Hikayenin sonunda Küçük Prens, sorumluluğun ve sevginin önemini öğrenmiş olarak yolculuğunu tamamlar. Pilot da bu karşılaşma sayesinde hayata farklı bir gözle bakmayı öğrenir. Bu kitap bize şunu öğretir. Gerçek mutluluk, çok şeye sahip olmakta değil, sevmekte ve değer vermekte saklıdır. Sonuç olarak Küçük Prens, dostluğun, sevginin ve sorumluluğun ne kadar önemli olduğunu anlatan çok özel bir kitaptır. Büyüdükçe unuttuğumuz değerleri bize yeniden hatırlatır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.